Evet. Küba Varadero'dayız. Varadero biliyorsunuz 20 kilometrelik çok uzun bir sahil olan bir bölge. Şu an saat aşağı yukarı 4. Bugün ayın 29'u, pardon 28'i, 28 Ocak. Görüyorsunuz herkes sahilde. Burada oteller var. Bazı otel bölgelerinde gayet rahat rahat turistler de geziyor zaten. Avrupa'dan birçok turist var burada. Ama inanın 20 kilometre otobüsle gezdik. Yani gittik geri geldik. Her taraf otel. Bu bölgede otel yok ama bu bölgede böyle arka tarafta güzel kasalar var. Yani kiralık evler. Apartını kiralayamadığınız yerlerde de şey var. Yani evin içinde bir odasını kiraya veriyor vatandaş. Bunu kullanıyorsunuz. Böyle bir şey oluyor. Gayet güzel. Şu an şu denizi de görmenizi istiyorum. Bakın. Yani buraya Blau Varadero deniliyor. Ama ben onun ismini Blau değil de Turkuaz desem daha güzel olur. Turkuaz Varadero daha uygun bence. Güzel bir gün batımı. <clears throat> Evet. Hemen bu bölge. Ama Trinidad'daki Ancon plajı çok başka. Oranın böyle çok daha yani yıpranılmamış, böyle kullanılmamış, çok insanlar tarafından keşfedilmemiş bir bölümü var. Onun için Ancon plajı çok daha bana farklı ve güzel geldi. Burada halk da gayet güzel burada eğleniyor. Çadırını kurmuş. İçiyor, yiyor, eğleniyor. Yani her bölgede otel yok. Öncelikle onu size söyleyeyim. Ama uç kısımlarda özellikle o 10. kilometreden sonraki bölgelerde otel sayısı çok fazla. Deniz kenarlarında böyle güzel güzel evler yapmışlar. Şöyle göstermek istiyorum size. Çok güzel. Deniz sesi muhtemelen güzel dalgalı şekilde geliyordur size.
Evet. Sahilde güzel güzel rüzgar sörfü yapan, katamaran yapan arkadaşlar var. Ama genelde Varadero'da yani tamam gençler de yok değil, var elbet ama daha çok böyle zengin Avrupalı turist gördüm ben. Bir kısım Rus turistler de var. Avrupalılar var, Kanadalılar var. Amerikalı var ama çok fazla görmedim. Ama şunu söylemeliyim. Trinidad çok başka. Ben orayı ayrı sevdim yani. Özellikle çok fazla yaşlı turist görmek istemiyorsanız genelde orada gençler oluyor. Birkaç tane de böyle 5 yıldız otel var. Onun dışında gayet müsait bir yer. Fiyatlar da iyi. Varadero'nun da fiyatları iyi. Ama şunu söylemeliyim. Bu bölge artık yavaş yavaş tamamen turizmin eline geçmiş durumda. Ben buralarda da Türk yatırımcıların artık buralara el atması gerektiğine inanıyorum. Burada da güzel markalarımız olsun. Genelde en çok Melia otelleri, Iberostar mıydı? Evet, zannedersem Iberostar'dı. Iberostar otelleri var. O otelleri daha fazla gördüm ben. Onun için özellikle Manavgat, Alanya, Antalya otel yatırımcıları için bence burada hala keşfedilmemiş bölgeler var. Evet, görüyorsunuz hemen müzik. Oy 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 oy. İnanın burada internet çok ciddi problem. Burada Eteka diye bir telefon şirketi var. Onun belli şehirde belli bölgelerde böyle antenleri var zaten, büyük antenleri. Kart alıyorsunuz bir kuk karşılığında bir saatliği. 3 saat alacaksanız 3 kuk. 3 saat alacaksanız 3 kuk yani. 3 euro gibi değerlendirin.
Onlarla giriyorsunuz, şifreliyorsunuz onların önünde. Onlarla iletişime geçebiliyorsunuz ama yine de zaman zaman o da gittiği oluyor. Mesela geçenlerde Trinidad'da ben hani kiraladığım kasayı oradan ödeyeyim dedim, ödeyemedim. O da bana biraz stres oldu. Burada gelince buradan 2-3 mekan gezmek zorunda kaldık ama çok da sıkıntı değil. Yani gidip araştırıp yine her türlü yolunuzu bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani büyük bir problem değil gibi duruyor ama internet problem. Onu size söyleyeyim. İnternet ciddi problem. Böyle tek tek, ikili, üçlü çiftler var. Arkadaşlar bu arada size sıcağı anlatamam. İnanılmaz bir sıcak var. Ama yine de o bizim Temmuz, Ağustos sıcakları gibi nemli, rutubetli değil. Daha böyle hafif tatlı, hafif böyle bir rüzgarlı, böyle tatlımsı tatlımsı bir hava var. O güzel bir şey. En azından sizi rahat ettiriyor. Her zamanki gibi her tarafta Japonlar var arkadaşlar. Dünyanın her bölgesinden turist var burada. Bir de ben araştırdım. Burada all inclusive ama yani fiyatlar o kadar çok yüksek ki yani inanamazsınız yani böyle bir fiyat olamaz. Yani Havana'da fiyatın pahalı olmasını anlayabiliyorum. Hani merkez, çok fazla otel yok, kaliteli otel yok, tarihi oteller var. Onların da oda sayıları düşük. Hani anlayabiliyorum yani hani gene ki orada bile 600-700 dolar, 800 dolara gecelik fiyatlar var arkadaşlar. Tarihi olduğu için. Bunun dışında en büyük sorun buralar kaliteli ama aşırı pahalı. Yani geceliği 300-400 dolardan kalıyorsunuz. Tamam, oteller muhteşem, sahil muhteşem. Ama ben inanmıyorum ki bizim otellerimiz kadar kaliteli, bizim otellerimiz kadar all inclusive güzel yapan bir otel olduklarını tahmin etmiyorum. Çünkü kalanlardan da sordum. Aynı fikirdeler. Tabii ki ben çok zenginim diyemiyorum.
Fakirim de diyemiyorum. Sadece de tutumluyum diyelim artık. Olabildiğince ekonomik ayarlamaya çalışıyorum tatillerimi. Bu anlamda tabii all inclusive kaldığım oteller de oldu geçmiş yıllarda ama tabii bu bölgede böyle bir şey tercih etmedim. Biraz daha halkın içinde olmak istedim. Halkın içinde o atmosferi yaşamak istedim. Onun için şöyle bir de arada bir dönüyorum böyle. Görüyorsunuz ne kadar boş bir alan. Yani bizim all inclusive'lerimiz buraya 10 basar arkadaşlar. Ama fiyat olarak biz şimdi bir taraftan pahalı olsun istiyorum ama bir taraftan da hani bizler de böyle arada tatil yapalım. Bizleri de çok sıkıntıya sokmasın. Bizler girebilelim istiyorum. Onun için çok da aşırı pahalı olsun istemiyorum. Ama kalitede olsun istiyorum. Gönül birçok şey istiyor görüyorsunuz. Ama her istediğiniz şey gerçekleşmiyor, gerçekleşemiyor. Evet, zaten şu tam arkada böyle görürseniz orada yine bir otel inşaatı var. Burada 3-4 tane büyük marka neredeyse birçok otel gruplarını ele geçirmiş durumda. Yeni kültürler, yeni hayat tarzları görmek açısından bura son derece faydalı bir gezi oldu. Ben bir önceki gezimde Güney Amerika yapmıştım. Şimdi bu bölgeye geldim. Gezdikçe daha çok gezesiniz geliyor. Gördükçe daha çok görmek istiyorsunuz. Hayat size bunları göstermek istiyor. Yeni şeyler merak etmek, yeni dünyanın yeni keşiflerini görmek açısından son derece faydalı diye düşünüyorum. Herkese de buralara gelmesini tavsiye ediyorum şiddetle. Şimdi bir dahaki videomda burayla ilgili mutlaka daha faydalı bilgiler paylaşacağım. Yani burada kasalar 25 kuk, 30 kuk, 35 kuk, 40 kuk civarı. Yani şöyle söyleyeyim, Trinidad'da 20 kuka kaldığınız bir yer. Yani 20 kuk aşağı yukarı 20 euro gibi hayal edin. Çok böyle, yani 1 euro 1.07 kuk gibi bir şey oluyor. Hani onu öyle değerlendirirseniz işte 20, yani 25 euro, 24 euro gibi falan bir şey oluyor.
Onun için arkadaşlar Trinidad'da 20, 25, 15 zevkinize göre çok farklı şeyler bulabilirsiniz. Ama burada biraz daha pahalı ve Trinidad'daki yerler biraz daha güzel gibi geldi bana. Ama bu bölgenin şöyle bir güzelliği var. Denize hemen yakın. Hemen yani benim kaldığım yerle denizin arası arkadaşlar 150 metre. Yani düşünün yani ne kadar güzel bir atmosfer var. Dolayısıyla iki tane, üç tane arkadaş burada tatil yapabilir ama buranın en büyük problemi ulaşım. Yani uçak biletleri, ondan sonra bu şehirler arasındaki transferler. Ha, bunlar ciddi maliyet. Gerçekten ciddi maliyet. Yani insanın ciddi anlamda ekonomik olarak sarsıyor. Zaten geçmiş yıllarda biliyorsunuz bu kasa yani kiralık evler olayı da yoktu. Onun için buralara bizler hiç gelemiyorduk. Otel olduğu için, çok pahalı olduğu için. Allah'tan böyle kasa masa var da kurtardık yani. Yoksa bizim için büyük sıkıntı. Yani hiç gelemeyecektik yani buraları hiç göremeyecektik. Onun için şu an rahatız. Daha rahatız en azından. Bir de kasalara verseydik daha büyük paraları artık düşünün siz bizim halimiz haraptı. Evet. <clears throat> Ben burayı planlarken önce Havana'ya geldim. Havana'dan Trinidad'a geçtim. Trinidad'dan yani orada bir aileyle tanıştık. Onlar da öğretmen. Onlarla gelerek buradaki fiyatı ikiye böldürdük. O bize biraz maliyeti düşürdü diyebilirim. Havalimanından da Havana'ya gelirken yine bir aileyle tanışıp yine 30 kuktu, 30 kuku bölüştük. Havana'dan Trinidad'a geçerken 220 kuka anlaştık. Onu da 110-110 bölüştük. Trinidad'dan Varadero'ya 160 kuka geldik. Onu da yine yarı yarıya bölüştük. Şimdi buradan inşallah bakalım 100 kuka bir Varadero'dan havalimanına bir araba bulmayı hayal ediyoruz. İnşallah bulursak onu da 50-50 bölüşeceğiz. Yani bunları düşünün, iki kişi tek başına karşılasa çok ciddi bir maliyet. Yani ekonomiyi ciddi anlamda sallar.
Yani ekonominin sallanmaması için bir aile ile anlaşıp şey yapabilirsiniz. Burada onlar ayrı yerlerde kalıyoruz. Ama bazen aynı yerde de kaldığımız oluyor. Yani kafanıza uygun bir aileyle gelirseniz, dörtlü bir aileyle gelirseniz çok ideal bir tur olur. Hayır ben tek gelirim derseniz de Via Azul diye bir tur var. Yani bu devletin işlettiği. Yani bu şehirler arası 20-25 kuk, 15 kuk arasında da gidebiliyorsunuz. Biz turlarımızı hep kendimiz ayarladık. O aile de kafamıza uygundu. Onlarla aynı şekilde değerlendirdik. Güzel bir uygulama oldu. Güzel bir geçiş oldu. Evet, ara ara görüyorsunuz oteller var. Ara ara oteller olunca şöyle şeyler falan var görüyorsunuz. Katamaranlar. Rüzgar sörfü yaptılar. Dün gördüm, çok güzeldi. Ben de çok istiyorum aslında rüzgar sörfü yapmayı da beceremiyorum. Yani daha doğrusu birkaç denemem oldu ama bundan sonra çok ciddi zaman ayırmak lazım. Bir türlü zamanı ayarlayamadık. Bir de bizim biliyorsunuz Side tarafı aşırı rüzgarlı bir bölge olmadığı için rüzgar sörfü için çok ideal değil. Şeyler daha çok ideal. Yani şöyle anlatayım. Şey tarafı daha çok ideal. Hani Çeşme. Ondan sonra biraz Bodrum tarafı. Evet. Şimdi ben videomu burada sonlandıracağım. Size şöyle o Varadero'nun güzel mavi turkuaz sularından şöyle bir daha göstermek istiyorum. Zaman geçtikçe sizi bilgilendireceğim. Efendim sevgiyle kalın. Bir dahaki videomda daha ayrıntılı şekilde sizi bilgilendirmeyi düşünüyorum. Aklıma gelmeyen şeyler olursa da oradan bana yazın. Ben size gerekli cevabı veririm. Instagram adresim de var. Sosyoaktif eğitmen diye. Bir eğitimci olarak fark yarattırmaya çalışıyorum insanlara. Eğer şey yaparsanız, oradan yazarsanız ben de size gereken yardımı bulurum. Yardımcı olmaya çalışırım. Efendim sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bay bay efendim.